Nijeryalıyım diyorum. Sonra diyor ya abi sen aslanlar falan onlarla mı yaşıyorsun?
Havalimanından çıkar çıkma bir aslanla karşı karşıya falan gelirim diye düşünenler var.
Yani insanlar da var. Evet, ben.
Sen neyle geldin buraya?
Uçakla geldim yani. <laughs> Yürüyerek gelmedim.
Bak şunlara bak ya, acaba çikolata mı yemişler ya, nasıl onların rengi şöyle?
Rengime dokunup şey oluyor hani bu üstünü sürdün mü?
Benim adım Süleyman Garba Osman, Nijeryalıyım.
Merhabalar, ben Hasan, Çadlıyım.
Ben Meryem Dünya, Maliliyim.
Ee, ismim Ayan Muhammed Abdi, Somaliliyim.
Ben Salim, fil dişinden geliyorum. Bunu başta... Ee, Afrika'nın başkenti neresi diye bir soru sormuştu. Ya da Afrika dili biliyor musun? Ben direkt oradan anladım ki ya mevzu anlaşılmamış.
Afrika tek bir ülke değil.
Yaklaşık elli dört ülke barındıran bir kıtadır.
Afrika'da çok farklı kültürler, halkların arasında bile çeşitlilik var.
Yani Afrika dili diye bir dil yok. Afrika'da yaklaşık iki bin dil bulunmaktadır.
Malili olarak söylüyorum, bizde yaklaşık yetmiş dil konuşuyoruz.
Benim ülkemde yüz otuz beş dil konuşuluyor.
Afrika Günü deyince Afrika kıtasının birlik, dayanışma ve özgürlük günü olarak kutlanmaktadır.
Afrika ile ilgili sosyal medyada çok yanlış bilgiler yansıtılıyor.
Afrika ile ilgili tek bilinen gerçek o da Afrika'nın var olmasıdır. Onun dışındaki bilgiler şahsen yanlış buluyorum yani.
Şöyle biliniyor, aşırı kuraklık, herkesin öldüğü, hani susuzluk, yaşam belirtisi olmayan bir yer olarak biliniyor.
Bana hep Afrika'da su var mı diye <laughs> soruyorlardı.
Belli bölgelerde bu sorunlar yaşam, yaşanmaktadır. Tabii ki bazı bölgelerde e, suya ulaşmak biraz sıkıntı yaşıyorlar. O bölgeler var tabii ki ama bu o ülkenin tamamen su sıkıntı yaşadıkları anlamına gelmez yani.
Ben bugün paylaşmak istediğim bilgi şu: Afrika'daki doğal kaynaklar, yani doğal zenginlikleri. Dünyadaki petrol yani sıralamasından Libya dokuzuncu sırada, Nijerya'da on birinci sırada ve e, Cezayir yanlış hatırlamıyorsam on altıncı sırada.
Afrika dünyada görüp görebileceğiniz en güzel, en doğal ve eşi benzeri olmayan bir kıtadır. Bunu bilmenizi isterim.